Yoktunuz. Geçen yaptıklarımızı size göstereyim. Size de farklı bir teknik göstereyim. Zeynep gel. Şimdi normalde tekniğin ismi Soto Makikomi. İsmini bilmenize çok gerek yok. Tekniği bilin yeterli. Birisi size sarıldı arkadan. Yok şöyle belli. Sarıldı sizi, düşürmek istiyor ya da sık biraz da Zeynep. Kurtulamıyorsunuz, uğraştınız kurtulamıyorsunuz. Yapacağınız tek şey, eli tuttum, diğer eli buradan tuttum. Şuradan eli koltuk altına sıkıştırıyorum. Buradan da sıkıca tutuyorum. Ayağı yana koyuyorum. Ondan sonra kendimi buraya atacağım. Yani tekrar göstereyim.
Zeynep küpelerini çıkartmaz batmıyor mu?
Şimdi karşı taraftaki kişi eğer judocu değilse, düşmeyi bilmiyorsa kesin beli kırılacak ve bir daha yerden kalkamayacak. Tuttum. Koltuk altına sıkıştırdım. Tekrar elime buradan tuttum. Sık biraz Zeynep. Önce kurtulmaya uğraştınız. Kurtulamadınız. Sıktı. Sıkıca tutuyorum. Ayağı yana koyuyorum. Ayak bak şöyle açık ya da çok geride falan değil. Sadece onun diz kısmı sizin dizinizin arkasına gelecek şuraya. Buradan kilitledim. Buradayım. Ve dönüyorum bu tarafa doğru. Yani vücudumla bu tarafa doğru kendimi bu tarafa atmaya çalışıyorum aslında. Burayı tuttuğum için o da peşimden gelecek. Yani bunu